T R T muhabir arkadaşım.
Anlatayım isterseniz, detay versin.
Muhabir arkadaşlar eğilebilirse evet. Canım.
Ses geliyor mu?
Evet evet.
Ameliyat oldum, beni almıyorsunuz.
Neyini ağlamaz ya?
El salla geliyor. Kamera karşısında. Çıktı çıktı, geçemem. Geçemem, çıkıyor.
Araba çıksın hızlı.
Muhabir arkadaşlar eğilelim. Arkadaşlar eğilelim.
Şu an taburcu işlemi artık tamamlandı. Ee, basın mensuplarına şu an selam veriyor. Görüyorsunuz. Evet, şu anda birazdan da aracına binecek ve hastaneden ayrılacak. Tabii ki spor şube ekipleri de Meler'in aracı hareket ediyor. Birazdan da artık hastaneden ayrılması bekliyoruz. Evet, görüyorsunuz. Şu an araç artık yavaş yavaş hastanenin bulunduğu alandan ayrılıyor. Şu an araç buradan evet, ayrıldı. Evet, geniş güvenlik önlemleri sonrasında
Ayrıldı. Hakem Halil Umut Meler son kez basın mensuplarına da el salladı. Durumu da gayet iyi oldu.
Herkese geçmiş olsun, tüm Türkiye'ye geçmiş olsun. Hocamızı iyilik haliyle e, taburcu ettik. Kendi morali gayet iyi, gayet e, güzel şekilde e, taburcu ettik. E, gittiği yerde kontrollerini olacaktır. Ama şu an için herhangi bir e, gözündeki ufak bir şişlik dışında herhangi bir sorunu kalmadı. E, hocamıza bundan sonraki hayatında sağlıklı, başarılı bir e, mesleki kariyer diliyoruz. Şu an için bizim söyleyeceğimiz başka bir durum kalmadı.
Efendim, şunu sorabilir miyiz? Öncelikle gözünün altında elmacık kemiğinin bulunduğu noktada bir kırık var.
Evet.
Bu kırığa ilişkin son durum. Dün de ziyaretler sırasında gördük ki Halil Umut Meler'in boynunda bir boyunluk vardı tedbir amacıyla.
Evet.
Boyunda da bir zedelenme var mı? Ee, şu andaki durumu son olarak nedir?
Tabii kendisi sporcu olduğu için her sporcuda boyun fıtığı oluyor. Evet, e, travma travma nedeniyle boyunda e, bir düzleşme oluşmuş sadece. Eski bir fıtığı vardı. Ona yönelik tedbir amaçlı o boyunluğunu taktık. E, ama onun dışında kırık tabii zamanla iyileşecek. Küçük bir çatlak da aslında. Kanama da zaten azalmaya başladı. Onun dışında başka bir sorunu yok şu an için.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sayın Başhekim, size peki e, hakemliği bırakıp bırakmayacağı yönünde bir açıklaması oldu mu ilk?
O konuda yok. Herhangi bir konu konuşmadık. Kendisi açıklamasını yapacaktır.